Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squidward'ın korkunç oyunu oynuyoruz. Bu oyunu bakalım nasıl bir şey yapacağız. Hemen şöyle settings'e bakalım. Settings'te çok fazla bir şey yok. O zaman direkt start'a başlıyoruz. Şimdi Patrick ve Sünger Bob geceliğin arkadaşlar bir plan yapıyorlar. Neymiş? Yeni bir dizinin yeni bölümünü izleyeceklermiş. Daha sonra Sünger Bob hiçbir şekilde telefona cevap vermiyormuş. Patrick de arkadaşlar Sünger Bob'u kontrol etmeye gidiyor. Bakalım neler yaşayacağız.
SpongeBob?
Sünger Bob mekanda online. Bu arada ufak bir hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim biraz garip gelebilir size. O konuda sizden özür diliyorum. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi Sünger Bob'un salonundayız. Sünger Bob haberleri izliyormuş en son. Acaba Sünger Bob'a ne oldu? Sünger Bob? Bu arada Patrick karakterini oynuyoruz şu anda arkadaşlar. Basement. Sünger Bob korku oyunlarını da çok seviyorsunuz arkadaşlar. Devamının da gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Sünger Bob'un biliyorsunuz hayranı olduğu süper kahramanlar. Bu ne? Oo. Patrick'e not. Sünger Bob bize bir tane mektup tarzı bir şey bırakmış. Patrick, eğer bunu okuyorsan buraya gelmişsindir. Bodrum'da bir şeyler oluyor. Sesler duyuyormuş. Kızarmış patates falan bırakmış. Yiyebilirsin demiş. Teşekkür ederiz Sünger Bob. Sünger Bob yine bizi düşünmüş ve yengeç burgerleri yedik. O ses neydi? Oğlum Squidward'un şey değil miydi o? Tövbe estağfurullah. Ya bizi koymuş. Ne oluyor oğlum içeride? Peki niye tuvalete koymuş bu fotoğrafı? O da ayrı bir konu. <laughs> Merhaba. Kimse var mı? Oğlum ben şu an nedense tırstım bir ya. Atmosfer çok fena. Şu kapı açılmıyor muydu değil mi? Evet, açılmıyordu. Oh no. Ketçap mı o? Vallahi öyle. Basement'a gidiyor. Bodrum'a gidiyor abi. O ne lan? O ne bu arada? Ne oldu lan? Bir şey gülmeye başladı.
Neyse bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben buraya gitmiyorum. Şurada kutu var. Kutunun içine bakamıyorum herhalde. Sünger Bob ağırlık falan çalışıyormuş. Baksanıza 2 kiloluk, 2 kiloluk. Elektrik paneli. Şu an elektrik çalışıyor galiba. Evet. O zaman basement'a gidiyoruz. Gidemiyoruz. Kapı kilitli. Nasıl gireceğiz? Aa, bu düşmüş. Daha da bu düşük müydü? Telefon çalıyor. Kim o? Sadece rüzgar. Tövbe estağfurullah. Tuvaletten geliyor. Lan! Hı! Bu neydi? Oğlum. Tövbe estağfurullah. Ya hayır hayır. Hayır hayır. Hayır, bunu yapma. Bunu yapamazsın.
Squidward, wait! You can't!
Ah, o neydi? O neydi? O neydi oğlum? O neydi? Hayır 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 hayır. Oğlum. Squidward kafayı yemiş. Manyak mı bu? Hayır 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 hayır. Buradan gitme. Buradan gitmeliyim. Buradan gitmeliyim. Ne yapmalıyım? Yeni yol bul diyor. Başka nereye bulayım? Kapıyı falan kapatmış bir şeyle. Aha basement açılmış. Peki bunun önüne gitsem bana ne yapar? Yengeç. Bay Yengeci yemiş. Bay Yengeç. Bay Yengeç gitmiş. Hayır. Bay Yengeç'in gözü. Oh no.
Şaka mı bu? Bay Yengeci yemiş. Basement. Allah. Hiç giresim yok. Ya abi şaka mısın siz? Bu nasıl bir oyun ya? Ay yengeç. Bay Yengecin kolu burada. Al işte. Yeni yol bul. Bodrum'dayız. Ya. Ne oluyor lan? Sağ mı sol mu? Su var. Oğlum burası sanki şey gibi he. Bir yerden sesler geliyor. Yürüme sesi var. Aha gördü beni. Gördü beni. İzliyor beni, izliyor. Abi. Arkamdan da garip sesler geliyor. Ne oluyor? Hayır. Hayır. Sünger Bob. Sünger Bob ölmüş. Arkadaşlar. Bir şey oluyor. Buradan kaçmalıymışız. Hızlı bir şekilde. Kafayı yemiş. Sünger Bob. Merak etme, intikamını alacağım. Sünger Bob. Sünger Bob. 3 tane kilitli kapalı var. Hayır. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü yerler buralar. Buralar çok kötü. Burada, burada. Dolanıyor. Anahtarı buldum. Kaldı ki. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Tamam yani illa iki tane bulacağım he. Peki buraya, buradan uzak dur, buradan uzak dur. Orada çok kötü şeyler var. E burası kapalı. Ya orada ne oluyor ya?
Ya burada ama burada o manyak burada. İşte baksa burada. Sakin ol. Dön buraya. Anahtar var mı? Anahtar yok. Geliyor, buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor. İkinci anahtarı buldum. Tam buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor. Geçti mi? Geçiyor. Geçti. Son anahtar. <laughs> Ya oğlum bu neydi? Sakin, sakin, sakin. Sakin, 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 sakin. Sakin, sakin. Nana yedik. Nana yedik. Ah, görmedi beni, görmedi. Ben bu psikopatı nasıl atlatacağım? Allah. Kapıya ulaşmam lazım. Tamam. Hayır. Beni burada görmez belki. Lütfen öbür tarafa git. Lütfen öbür tarafa git. Tamam, öbür tarafa gitti. Nice. Bura nere oğlum? Bir dakika, yanlış yoldayım. Bura nere abi? Bura nere? Sünger Bob'un elini buldum. Yanlış yoldayım. Ha. Yok, korkmadım, korkmadım. Buna korkmadım. Ben gidiyorum abi. Buradan çıkma. Exit. Çıktım mı? Aha çıktık. Kaç lan Patrick, kaç. Hayatını kurtar. Tek sen kaldın. Squidward kafayı yemiş, psikopata bağlamış. Böyle bir şey var mı? Evet, Patrick şu anda kaçmış arkadaşlar. Sonra polis gelmiş, evi kontrol etmiş. Ölü bedenleri bulmuş. Yenge, Sünger Bob ve Squidward'un el bacağı arkadaşlar. Dolabın içinde falan bulmuşlar. Ne kadar enteresan bir psikopat bir oyun olmuş. Bu oyunluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz küçük Sünger Bob korku oyunlarının devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running.